Ne? Ali? E burada senin İngilizce kitapların duruyor. Bak unutmuş, görüyor musun? İngilizce kitaplarını koymayı unutmuş. Ali Uras, anneciğim masanın üstünde İngilizce kitapların duruyor. Bunları da koyacağız çantana. Aa, nasıl unuttun Ali? Hemen şunları koyalım çantana. Gel bakayım. Aç çantanı. Aa, nasıl unutuyorsun Ali? Aç çantanı. Kitaplarını unutmuş bak, kitaplarını unutmuş, koyalım. Ali bu ne? Ali? E sen hiç kitap koymamışsın, bu ne?
Bunlar kitap ya, bunlar kitap.
Ömer ne yapmış kardeşim, baksana.
Bunlar birer birer kitap kitap.
Ben mi? Aa! Ali Uras çabuk içeri geç bakayım.
Bak kitap.
Bunlar ne Ali? Sen ne yaptın Ali Uras? Sen ne yaptın anneciğim? İnanamıyorum arkadaşlar. Ali Uras ne yapmış? Ali bu ne? Bonibon koymuş. Aa Hera görüyor musun? Okulun ilk günü çantayı abur cubur mu doldurdun Ali Uras?
Evet.
Aa, çikolatalara bak oğlum, bu kadar çikolatayı yersen mide fesatlığı geçirirsin. Bunlar ne böyle? Midem bulanacak. Aa, bir sürü çikolata. Ali, iyi ki gördüm Ali. Yakaladım seni Ali Uras. Bu kadar metre sakız, düdüklü şeker. Aa, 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 başka ne kaldı? Aa, bunları koymuş bak. Ceza alacaksın Ali eve geldiğin zaman. Çabuk kitaplarını koy bakayım çantana.
Dosya.
Ali çabuk kitaplarını koy. Şu abur cuburlara bak. Aa, inanamıyorum. Geç kaldık. Ali Uras çantayı abur cuburlar doldurmuş. Doldurmuş çantayı. Ali Uras. Bakar mısın? Metre sakız bile koymuş Ömer. Bak bak buz krem. Kaç tane buz krem delisi. Buz krem delisi. Oğlum bunların hiçbirini yiyemezsin Ali. İyi ki yakaladım seni. Hepsini aldım çantadan. Kitaplarını koydum. Okulun ilk günü doldurmuş.
Çikolatayla mı yazılacak ya?
Çikolatayla...
Ama kalemlik vardı.
Aa. Ali neden böyle bir şey yaptın? Bu kadar şey konulmaz ki ama. Görüyor musun Ömer Kayra? Çikolatayla midesini bozacak. Çikolatayla az kalsın midesini bozacak. Geç kaldık bak. Ben de diyorum çantası bak şimdi ağır oldu. Demin çanta hafifti. Hepsini de yiyemez. Oh, yakaladım seni Ali. Hepsini aldım. Yaramaz çocuk Allah'tan.
Arkadaşlarıma ne güzel diyecektim.
Olmaz.
Nutella partisi yaptım.
Oğlum arkadaşların da yiyemez o kadar abur cuburu. Aa Hera sakın yeme, geliyorum ben. Eyvah. Hera yiyecek bak şimdi. Hera geç kaldık. Gelince onları kaldıracağım Hera. Sakın yeme, tamam mı? Ali Uras sakın oradan bir şey alma Ali. Hayır hayır daha abur cubur yok, alma onları oraya koydum.
Aldım.
Aa.
Oğuzhan ne sohbet?
Gofret falan almıyorsun Ali.
Ha bu ikisini aldım.
Ali hayır, okulda öğretmenlerin de izin vermez. Onları yemek yasak anneciğim. Yasak değil mi Ömer?
Benim, benim orada gizli bölgem var. Hiç kimseye göstermedim.
Koy bakayım onu yerine.
Orada yerim.
Olmaz çabuk. Koy onları yerine, kapıyı kapat.
Hadi hadi çok geç kaldık.
Geç kaldı, koy onları. At onları.
Hayır bunu atma. Bu kaldı.
Hayır olmaz, sabah sabah.
Hayır. Bu en çok sevdiğim.
Okulda bonibon mu yiyeceksiniz?
Bu en çok Kimseye.
Heh.
He?
Hera inşallah yemez onları. Hadi kapat bakalım kapıyı.
Hadi gel şuraya.
Hera inşallah yemez onları. Kapatın kapıyı.
Ayak, ayakkabıları bile var.
Aa, abur cuburları koymuş, bir de hala almak istiyor. Zaten okula geç kaldık büyük ihtimal. Saat kaç oldu? Kahvaltı.